Muhammed Aleyhisselam kendisine inananların hiçbiri eziyet görmeden önce kendisinin Kureyş'in elinden çektiği eziyetleri şöyle anlatıyordu. Kimsenin korkutulmadığı kadar Allah için korkutuldum. Kimsenin incetilmeyeceği kadar Allah için incitildim. Zarara uğratıldım. Gecesi ve gündüzü dahil otuz gün geçerdi de Bilal'in koltuk altının gizlediği şeylerden başka benim de Bilal'ın da bir canlının yiyebileceği bir yemeğimiz olmazdı. Başka rivayetlerde ağaçların kabuklarını yiyorduk diyor ya. Yani biz şimdi arkadaşlar sofraya oturduğumuz zaman her zaman söylüyorum. Yani önümüzdeki çorbamızı içerken, önümüzdeki yemeğimizi yerken eğer yiyemeyenleri düşünmüyorsak vay halimize ya. Vay halimize. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, bakın. Bazı topraklarda Müslümanların be, e, kundaktaki bebekleri, üç yaşında beş yaşındaki çocukları uçakların bombalarıyla uyanıyor. Müşriklerin, kafirlerin silahlarıyla uyanırken bizim çocuklarımız evimizde bir çuval dolusu uçak oyuncaklarla oynuyorsa vay halimize ya. Vay halimize. Allah Azze ve Celle'nin bu davası kendi adımıza güçlendirmek için var gücümüzle mücadele etmezsek bu işin hesabını ağır ödeyeceğiz. Kardeşlerim, ağır. İmkanımız, gücümüz neyse yarın olmadan bugün ortaya koymamız icap ediyor. Çünkü yarınımız yok.